Selamlar dostlar. Bugün Crusader Kings üçte beraberiz ve bugün Jakoben Hanedanlığını kuracağız. Şimdi şöyle ufaktan bir maceraya atılalım. Siz bana diyorsunuz ki Burgonya çek, Burgonya çek. O zaman ben dedim ki Crusader Kings üçte Burgonya çekeyim en azından. Gönlünüzü almış olurum belki. Şöyle bir güzelinden Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'na doğru yol alıyoruz. Ve ben e, Lyon Kontu olacağım arkadaşlar. Kendime şöyle bir karakter yarattım bakın. Bana pek benzemiyor. Ben biraz herhalde buffladım bu karakteri. Biraz omuzları falan genişlettim. Daha böyle muhteşem oldu ama e, alnının açıklığı ve burnu bana bir az da olsa benziyor. Adını da Ahmedo koydum. Daha böyle e, Alman Latin kırması bir isim olsun dedim. Şimdi Ahmet koyacağım. Beni Müslüman sanıp asacaklar falan. Kendisi casusluk üzerinde iyi bir karakter. Evet arkadaşlar, hanedanlığımızın mottosu giyotine hasret kaldık. Aynen. Bakın bu amblem çok güzel bence şu an. Gayet kaliteli bir amblem. Ben bunu okeyim abi. Bunun anlamı ne diye sorarsanız bir anlamı yok. Sadece gözüme güzel geldi şu an. Karakterimi sonuna kadar fullledim. on yedi yaşında başlayacağım oyuna. Oradan biraz da eksim olacak. Ee, kendim gayet okuyan, entelektüel bir karakterim. Overseer'ım, yapılan her işi gözetmeyi seviyorum. O yüzden kontrol seviyem yüksek. Kanser yok, kanser yapmayayım kendim, hiç gerek yok. on on iki puanlık güzel bir şey yok mu ya böyle e, haşhaşçı? E, yok, haş, haşhaşçı olma kardeşim benim. Evet, intrigue bir tane daha ekledim. yirmi bir yaptım. Maşallah on numara karakterimiz var. Ben size şöyle burnunu göstereyim arkadaşlar. Bakın karakterimin burnu böyle. Karakterin sadece burnu ve alnı bana benziyor şu an. Bir de hafif e, şakaklarını açtım. Az çok bana benziyor. Saç rengi bile farklı. Tamam, siyah saçlı yaptık karakteri. Mis gibi karakter şu an. Tamam, bu benim arkadaşlar. Ve böylece Jakoben Hanedanlığı Lyon Kontluğunda başlıyor. İyi seyirler dilerim. Herkesin sırrını öğrenmek istiyorum. Sırcı bir karakter yapacağım kendime ve bu açıda ilerleyeceğim. Beni ihanete uğratacak vassallarımı da böyle karşılık vereceğim. Şöyle bir kendime eş bulayım arkadaşlar. Intelligent. Evet, Intelligent varmış bir tane. Polonyalıymış. İmparatorumuzun yanına gidelim be. Biraz danger varmış. Kendime bir tane Caravan Master yapayım. Ormanlık araziye başkent mi kurulur ya? Gözünüzü seveyim ya. Tamam, şu an e, pek bir tehlike olmayacak gibi. Direkt yola koyuldum. Oyunun başında maceraya atladık. Yeni Knight'lar elde edeceğiz. Zaten bunlar yerleşecek yerine, bunda sıkıntı yok. Levis'te çok kötüyüm. Onun dışında adam akıllı bir okçum var. Ordusu olarak da kötü durumdayım. Bu böyle kalsın. Ben bunun ne olduğunu hala çözemedim arkadaşlar. Son D L C'yi de pek oynamadım ben. Bir tane... Aa, good. Güzel. Good bir tane tıpçımız oldu sarayda. Bishop'ımızla bir anlaşalım. Onu bir tavlayalım arkadaşlar. Şimdi acilen evlenip kendime çocuk yapmam lazım. Henüz tıpçım yaptığım Minna beni sevmiyor arkadaşlar. Bana karşı geliyor. Ee, onu ne yapacağım? Ona bir ders vereceğim. Beni niye sevmiyorsun Minna? Ha, evet, kendisi Yahudiymiş.
Bundan mı anlaşamıyoruz yani? Kaiser Heinrich'in yanına gittim arkadaşlar. on altı yaşında herif, benden bir yaş küçük. Önünde diz çökmüşüm, ağzımdan yanlış bir kelime çıkmış. Millet dalga geçiyor bende sarayda. Rezil olduk. Hiç gelmeseydim keşke diyor. Sırf Fransızım diye Alman herifin teki bana ayrımcılık yapıyor arkadaşlar. Yani çok üzüldüm şahsen. Abi yol üzerinde devamlı dilimle ilgili sıkıntılar yaşıyorum. Acilen Almancayı öğrenmem lazım. Evet, Mina yolculukta zaten bana hep trip atıyordu. Şimdi bırakmış yanını. Yanından ayrılıyor. Evet, birisi bana istek yolladı. Nereye? Nerede bu? Konumu göster kardeş. Şuradaymış. Tamam abi, Piedmont'a gidelim o zaman. Yol üzerinde ne var? Tamam, yol, yol rahat duruyor. Şöyle bir gidelim madem. Bir ava katılalım. Ne olacak görelim. Bu arada karımla evlendim arkadaşlar. Kendisi maşallah çok hoş bir hanımefendi. Tek bir sıkıntı var, adımı söyleyemiyorum arkadaşlar. Bu aramızda evde bazı sıkıntılara yol açıyor. Ben kendisine Vojlasava diyorum. O diyor ki benim adım öyle değil, böyle bir şey diyor ama ben anlayamıyorum. Yapacak bir şey yok. Zaten kendisi asil birisi bile değil. Yani sadece bana çocuk yapsın diye aldım yanıma. Oyunun çökmesi, kayıt sorununu çözdüm arkadaşlar. Bilgisayarı yeniden kurdum. Ancak bu sefer de mikrofon ayarını karıştırmışım. Videonun başındaki mikrofon kullandığım mikrofon değildi aslında. Webcam'den ses almış. Affınıza sığınıyorum. Şu an normal kaliteli mikrofonumdan devam edeceğim. Ve av bölgesine geldim. Tatlısından bir avlanacağız burada. Bir sürü kont ve belediye başkanı gelmiş. Bakalım neler göreceğiz. Bir şahin elde ettim ve o şahinle avımızı ve o şahinle avımızı sürdürdük arkadaşlar. Hunter trait'ini kazandım bunun sayesinde. İmparatorluktaki avların odak noktası olacağım herhalde. Tüm avlara katılmaya çalışacağım. İmparatorla aramda ufak bir tatsızlık yaşamıştım. Beni herhangi bir yerde göreve getirmemişti. Ancak casusluk görevlerimin İmparatorun konsülünde gayet işe yarar olacağını düşünüyorum. Ve kendisine bana yer ver diyeceğim konsülünde. Onun yanına gideceğim tekrar. Yani oyuna başladığımdan beri devamlı yola çıkıyorum. Karımla vakit geçiremiyorum. İnşallah çocuğum olur yakın bir zamanlar. Kaiser'in yanına gidiyorum ve kendimi açıklamaya çalışıyorum. Ama diyor ki ben Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun iyiliği için senin bu isteğini reddetmeliyim. Ben diyeceğim ki beni bir dinle ya. Kardeşim beni bir dinle ya diyeceğim. Evet, yanındaki Maraşel'ini ikna etmeye çalışacağım. Onu ikna edersem belki imparator da ikna olur. Arkadaşlar bu nasıl bir şans lan? Evet, artık İmparatorun konsülündeyim. Muhteşem. Şimdi önüme gelene komplo kurabilirim. Ya yol üzerinde bir karıya aşık olmuş benim. Oğlum niye önüne gelene aşık oluyorsun ya? Evet tamam, kendisini ikna ettim benimle gelmesi için. Ve yol üzerinde Uk yanlış bir yemek alımı yapmış. Ee, yüzde üç ihtimalle öleceğim. Tamam, ölmedim, güzel. Herhangi bir sıkıntıya geçmedik. O kadar kayıt aldım.
İmparatorun üzerinde kanca elde ettim arkadaşlar. İmparator üzerinde hakimiyet kurdum. Hepsini anlattım size, çektim. Hepsi patlamış. Yani oyunu başka bir diske kurdum şu an. Ona göre kayıt alıyorum. Ancak hiçbir oyunda yaşamadığım gibi sıkıntı yaşıyorum. Video kaydı kaydedildikten sonra siyah ekran oluyor. O yüzden arada bazı şeyler kayboldu ama size şunu söyleyeyim. Kaiser'in gözüne girdim. Ve kendimin konsüldeki yerini garantiledim ona. Şimdi bak tekrar Kaiser üzerinde güç elde edeceğim. Hadi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi hem lifestyle deneyimi kazandım ve Dük Bertal'ın bir sırrını Kaiser'e açıkladım. Kaiser beni sevmeye devam edecek. Ben de ne yapacağım? Milleti katletmeye devam edeceğim. Ee, şu an Provence'in düküne karşı bilendim arkadaşlar. Bu herifi ortadan kaldıracağız. Sonra yavaş yavaş Provence'i elde etmeye çalışacağız. İmparatorun yanına geldim. Benim şehrimin gelişmesine yardım et diyorum. Bana karşı geliyor. Ben de kendimi kanıtlayacağım şimdi. Evet, kanıtladım. Ya ben gerçekten çok iyi anlaşıyorum bu kralla ya. Abi bu Crusader Kings üç var ya, herkes düello manyağı ya. Hadi ben savaşayım. Tamam, karşı tarafı yendik. Provence kralını ortadan kaldırmaya çalışırken kendisi hayatını kaybetti ve kız çocuğu başa geldi. Ama affetmiyoruz arkadaşlar ya. Ee, affetmiyoruz. Biraz stres seviyemi yükselttim ama Provence'ı mahvettik. Şimdi başa kim gelmiş? Bakalım. Bunların var ya, ittifakı hiç tükenmiyor. İttifakları ortadan kalksın diye önüme gelen ortadan kaldırıyorum. Bitmiyor hiçbiri. Herhangi bir ittifakları ortada kalmayana kadar Provence'ın başındaki tüm dükleri öldüreceğim. Şöyle İsviçre'nin dağlarında güzel bir etkinliğe katıldım arkadaşlar. Günler boyunca içmeyi düşünüyorum hayırlısıyla. Düzenlenen etkinlikte takılıyordum, alkolümü yudumluyordum. Sarhoş olunca gittim dükün tekine Provence'ın dükünü öldürdüğümü anlattım arkadaşlar. Şimdi bana blackmail yapıyor, beni şantajlıyor. Ee, bu sırrın açığa çıkmasını istemiyorum. O yüzden mecburen kabul edeceğim bu şantajı. Umarım kötü bir şey istemez benden. Bu Provence'ın tüm düklerini ortadan kaldırmak pek bir işimize yaramayacak gibi. Ee, son teknik yöntemlerimizle şimdi dükü kaçıracağız arkadaşlar. İnsan kaçakçılığı yapacağız. Affınıza sığınarak. Aklımda muhteşem bir plan var. Provence'a savaş açınca herhangi bir müttefikleri savaşa dahil olmuyor şu an. Parası olarak sıkıntı yaşayacağım ama eğer bu olursa arkadaşlar yaklaşık dokuz ay içerisinde kralı kaçıracağım zaten. Kralı tam kaçırmadan önce savaş ilan edersem ve kralı kaçırırsam Provence'ı tak diye elime almış olacağım. Bunu bir denemek lazım. Şu an ya olacak ya da olmayacak. Ve evet. <laughs> İlk defa böyle bir şey denedim ve Provence'ı tak diye elde ettim arkadaşlar. Ee, Siz de eğer benim gibi bir karaktere sahip olursanız öncelikle karşıdaki düklüğün veya krallığın liderini kaçırmak için plan yapın ve son aşamaya geldiğinizde savaş ilan edin. Ve böylece tak diye kocaman bir düklük haline geldim. Ancak sıkıntı yaşayacağım çünkü vassallarım beni sevmiyorsa, evet zaten bu vassalım benden nefret ediyor. Çünkü herifi kaçırdım yani. Krallığına kondum. Yani bunlarla ilişkileri iyi tutarsam şu an güçlenirim arkadaşlar. Ama benim elde ettiğim domain sayısı, kale ve şehir sayısı şu an çok düşük. Bunu arttırmamız lazım. Yeni insan kaynaklarıyla beraber diğer eyaletlerde, diğer bölgelerde yayılacağız. Bu gayet güzel bir kazanım oldu. Tüh ya, Provence'ın lideri on yılda beşinci kez falan ortadan kalkıyor. Acaba kim yapıyor acaba bunu ya? Yazık günah ya. yüzde beş ihtimalle hayatta mı kaldı? Oğlum nasıl hayatta kaldın lan sen? Şansına bak. Ee, seni ortadan kaldırana kadar devam edeceğim. Çünkü sen bana karşı geleceksin ileride. Bunun farkındayım. Ordu gücün de var gayet. Sana karşı dikkatli olacağım oğlum. Karımla on bir yıldır evliydik. Sonunda bana çocuk yapmak aklına geldi sağ olsun. Adını Selmano. Evet, senin adın Selmano kardeşim. İkinci adımı da sana verdim. Maşallah maşallah. Şunun, şunun güzelliğine bak. Şu tatlılığa bak ya. İlk oğlum hayırlı uğurlu olsun. Aa, evet, yeni yeni kontu ortadan kaldırmaya çalışıyordum Provence'da. Ee, sırrı açığa çıkıyor. Şu an herkes benden nefret edecek. Bir çocuğu ortadan kaldırmaya çalıştığım için. Yine Hollanda topraklarına avcılığa geldim ve gezinirken ortalıkta gözüme bir şey çarpıyor. Onu yerden alıyorum. Böylece ilk defa bir şey elde etmiş oldum. Bunu direkt envanterimize atalım. E, döllenme düzeyimi yükseltecekmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Daha fazla çocuk yapalım. Yani on yıldır oyundayım. Daha bir tane çocuk yapabildim. Umarım onu da kaybetmeyiz. İkinci oğlum doğuyor. Adını Icardi koyuyorum arkadaşlar. Artık iki tane nur topu gibi çocuğum var. İkisi de Quick trait'ine sahip sanırım. Intelligent trait'ini elde edememişler ama en azından Quick trait'i var. Bu da bir şeydir. Böyle böyle hanedanlığımızı akıllı insanlardan oluşturacağız. Provence'ı elinden aldım. Gitti. Fransa'ya yanladı. Fransa'da toprak aldı. Elimden toprak gitti arkadaşlar maalesef. Sağlık olsun diyeceğiz. Bunu da sineye çekeriz. Biz neler yaşadık, neler yaşadık. Ama tüm Burgonya'nın benim olmasını istiyordum. Şu an Toulouse elden gitti. Şu Piedmont ve Besançon'u almam lazım. Ama henüz burada bir ilerleyişim yok. Farklı bir şey deneyeceğiz. Bak sen şu işe ya. Papa da katil çıktı. Tüh. Papa'dan da hiç beklemezdim aslında. Ee, Papa'ya şöyle bir blackmail atalım madem. Aa, Papa kabul etmiyor. Tüm dünyayı duyuruyoruz Papa'nın katil olduğunu. Oğlum katil Papa mı olur lan? Ya yeter ama ya. Ben yeni toprak istiyorum kardeşim. Burada bir Hollanda toprağı varmış. Bu topraklar çok gelişecek gibi duruyor. İleriki yüzyıllarda bayağı kaliteli toprak olur bunlar. Savaş ilan ediyoruz. İlk savaşımızı vermiş oluyorum. Kaç yaşına geldim ben? on altı yıldır ülkeyi yönetiyorum. Daha yeni savaşmaya başladım abi. Geleneksel köçe kapmaca etkinliklerimiz başlamıştır. Bu sırada ben bir düğüne gidiyorum arkadaşlar. İtalyan kralının düğünü varmış. Mecbur takılacağız böyle. Bu sırada düğünde neler olup bitiyor bunu göreceğiz. Diplomasi ya, ben bugün müttefik kazanmak istiyorum abi. Kim müttefik alsam? Croatia, Aragon. Aragon Abi tüm krallar gelmiş lan etkinliğe. Hadi Fransız kralıyla dost olalım. Aragon kralıyla Danimarka kralı atışıyormuş. Ben Aragon kralını destekleyeceğim. Onunla kanka oluyorum. Yeni bir kralla kanka olduk. Ve evet, evlilik bitti. Hadi geri dönelim artık. Abi çok fazla event geliyor, yeter lan. Cenova kralı yine benim katillik, evet üzerimde hook elde ediyor. Sağlık olsun. Neyse, Hollanda Savaşı'nı kazandık. Yeni bir vassal elde ettik. Ancak toprakları benim değil. Kendimi yine dolaylı yoldan zenginleşmiş oldum. Keşke yeni bir kale elde etsem de ilerlesem. Evet, intrigumu fullledim neredeyse. Milleti kaçırsak falan eğlensek biraz ya. Beni sen miydin lan bana şey yapan? Sendin değil mi? Sen beni blackmailledin değil mi? Gel sen buraya. Ah, herifi black... Neyse, ben de onun üzerinde hook oluşturayım. O sıra kimi kaçırabiliriz abi etrafta? Kaçıracak kral yok mu ya? Hollanda'yı alayım derken savaş ilanıyla karşılaştım. Ah, ah, ne olacak bizim bu halimiz ya? Neyse savaşırız. Sıkıntı değil benim için. Ya garibanlığın gözü kör olsun ya. Bu garibanlığı biz ne yapacağız ya? Hiç borca giresim yok abi. Ee, kendi adamlarımla idare edeceğim. Lüksemburg'a doğru yol alacağız. Ee, Kaiser üzerinde influence. Evet, kuralım. Kuralım. Tamam, e, şöyle yapıyoruz. Lüksemburg'un başkentine giriyoruz. Ele geçiriyoruz Lüksemburg'u. İşgal ediyoruz. Umuyorum ki bu bize yeterli savaş skoru kazandıracaktır. Aragon Kralı'nın best kankası oluyorum. Hiçbir işime yaramıyor bu ama ileride işe yarar belki. Ya kanka o zaman bir savaşa gel ya. Bu kadar askerin yok mu oğlum senin? İnsan kankasının savaşına gelmez mi oğlum? Ayıp ediyorsun ha. Sarayımdaki aşçının odasına giriyorum arkadaşlar ve yemek tariflerini okuyorum. Yemek tariflerinde bir şey gözüme çarpıyor. Diyor ki ciğerler eğer alkolik bir tarafından kullanılıyorsa tatsız oluyor ve besin değeri düşük oluyor. Ancak genç bir çocuğun ciğerini pişirirsem e, daha lezzetli oluyor diyor. Ortadan kaldırıyoruz bu karakteri. Oğlum acaba kaç tane çocuk eti yedim ya? Yazık günah oğlum bana ya. Sonunda bir savaşı kazanıyorum Allah. Allah'ım sonunda bir savaş kazanıyorum ya. Onu da tam kazanmıyorum bu arada. Beyaz barış yapacağım ya. Aynen, hiç uğraşamam vallahi Lüksemburg'la. Beyaz barış yapıyorum. İleride savaşacaksak tekrar savaşırız. Şimdilik kalsın. Benim şu karizmaya bakar mısınız ya? Hayatımdaki ilk büyük turnuvaya geldim. Şimdi ufak bir güreşeceğiz arkadaşlar. At kazandım. Kirli. Herkes bana kirli diyecek. Çünkü pis oynuyorum arkadaşlar oyunu. Evet, maalesef kaybettim. Hayatımdaki ilk güreş deneyimiydi abi. Beni kimse eğitmedi. Garibanım. Yapacak bir şey yok. Ta İberyalara turnuvaya gittim. Satranç turnuvasında şampiyonluğu elde ettim. Oyun yine bunları siyah kaydetti. Sağlık olsun, şampiyonluğumu göremediniz ama en azından ödülümü görün. Güzel bir ödül kazanıp İberya'dan geri geliyorum şu an. Fransa biraz dağılmış arkadaşlar. Dağılan toprakları yanıma çekmeye çalışacağım.
Şöyle güzelinden Burgonya topraklarını yanımıza alalım. Gördüğünüz gibi Güney Fransa tamamen dağılmış vaziyette. Benim için muhteşem bir fırsat bu. Çevrede yayılmaya başlayabilirim. Ee, kabul etmeyenin de mecbur kafasına silleyi vuracağız. Nasıl vuracağız? Topraklarına konacağız arkadaşlar. Mesela nasıl? Şuraya konabiliriz gibi geldi bana. Kaç askerim var? Bin askeri varmış. Ben bunu her türlü alırım. Aman, imparatorun üzerinde hook elde edecektim. Ha, yeni bir vassal. Ben okeyim. Hangisiymiş? Buymuş. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun yeni vassalımız. Sıkıntı yok. Biraz stresten zarar gelmez. Bu arada beni kim Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun başına çekiyor ya? Oğlum ben hak etmiyorum lan bu rolü. Garibanın tekiyim oğlum ben oyunun başından beri. Şu Burgonya'yı da birleştiremedik hala. Stewart da iyileştirelim kendimize. Ee, monthly income verelim bünyeye. Ben bir ava gideyim ya. Ben var ya ava falan gitmeyince benim tepem atıyor arkadaşlar. Benim ava gitmem lazım, anlaşıldı. Şöyle bir ava gideyim ben, bir kendime geleyim. Önüme geleni her iddialaşmada yeniyorum. Yani hiç yayılmacı politikalar izlemeyen, kendi halinde takılan dümdüz bir düküm ben ya. Tüm imparatorlukta böyle düklere ihtiyaç var. Aha, yeni claimler alabiliyorum. Hmm, çok güzel, çok güzel. Ben ava çıktım bir avdan geleyim, daha sonra gerekli işlemleri yaparız, merak etmeyin. Aa, beni yine turnuvaya davet ettiler ya. Ebesinin nikahında. Gidelim o zaman. Hayatım turnuvalarda ve etkinliklerde geçti ya. Bir kere at sırtına binip orduyu savaşa sürüklemedim. Bir hatun düşürdüm. Tamam, benim olsun. Karım yaşlandı zaten. Bakın şu an etliye sütlüye karışmıyorum. Ne kimsenin çocuğunu kaçırıyorum. Ne herhangi bir insanı ortadan kaldırmaya çalışıyorum. Bak, Mastermind Philosopher oldu. Oo, benim oğlan Selmano. Sen ne olmuşsun ya? Eğer güzel bir liderle evlendirelim o zaman. Hmm, ben Bohemia kralının kızıyla evlendirmek istiyorum evladımı. Grand Wedding'e param yetmez, ben garibanım. Tamam ya, sen Bohemia, Bohemia ile ittifak kurduk arkadaşlar. İlk defa bir heir'ım işe yaradı. Ben bu yüzden çocuk basmak istiyordum zaten. İmparatorluk içinde ittifaklar kazanıp elimi güçlendirmek istiyordum. Sağ olsun on yıl geç yaptık çocuğu. Tüm işler gecikti o yüzden. Kralın yanına gidelim mi? Gidelim. Ben herhalde Grand Tournament'e yetişemedim. Turnuvaya yetişemedim. Abi Liege ölürse ben Kutsal Roma Cermen İmparatoru mu oluyorum? Ee, geçmiş olsun. Çocuğumun da gardiyanı ben olayım. Her şeyi ben yapıyorum anasını satayım. Evet, Kaiser'le görüştüm. Kaiser beni kabul etti. Planlarımı ona sundum. Adamsınız dedim. O sırada Kaiser'i öldürmek için plan yapıyorum. Walter kimmiş? Ee, çocuğum var arkadaşlar. Benim bir var. Hayırlı uğurlu olsun. yüzde kırk ihtimal ölüyorum. Ben ölmezsem benim Knight'ım ölecek. Daha ölmeyeyim ben ya. Ben bir Kutsal Roma Cermen İmparatoru olayım önce ya. Daha gencim oğlum ben. Oğlum sakin olun. Çok fazla event geliyor ya. Oğlum ben niye buraya yola çıkmışım ya?
Yol üzerinde başımıza gelmeyen kalmadı. Ben bir süre daha yola çıkmak istemiyorum izninizle. Tamam. Önemli olan buydu. Hukulardan milletten para dileneceğim şimdi arkadaşlar. Şöyle bir milletten para isteyelim ya. Kaç veriyorsun bana? elli veriyorsun. Ver abi. Sen kaç veriyorsun? elli veriyorsun. Benim oğlanlardan istemeyeyim ismi. Oğlanlar biraz ayıp olur. Liege'in yanına gitmeyeceğim. Liege'i yakında ortadan kaldırıyoruz abicim. Liege'i yakında ortadan kaldırıyoruz. Hadi bakalım. Oba. Bak sen şu işe ya. İmparator olarak yeni sorumlulukların var. Artık devamlı sarayı toplamalı ve sorunları çözmelisin. İnsanları, halkını dinlemelisin. Artık sen Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'sun. O zaman herkesi kabul etmeye başlayalım sarayda. Şöyle bir milleti davet edelim bakalım ne anlatacaklar. Sırayla gelsin millet. Ne diyor? Roberto ne diyormuş benim guest'im? Ee, Jülich Düklüğü'ne gittim ve burada bir takım sıkıntılar bulunmaktaymış. Sana bunları anlatırım para karşılığı diyor. Git işine ya, kovuyorum adamı. Limburg'da bir veba varmış. Bu veba insanların devamlı dans etmesine sebep oluyormuş. Bence gayet güzel bir olay. Herkes dans etsin. Ee, My Vassal King Bohemia, zaten ben bu adamla müttefiklik kurmuştum. Yanımda duruyor. Kuzenimle ilgili geldim diyor. Kendisi Upper Burgundy tarafından, hemen benim kuzeyimde savaş ilan edeceğim adam tarafından tutsak tutuluyor diyor. Ben de diyorum ki serbest bırakın oğlum bu adamı diyorum. Budur arkadaşlar. Şöyle bir artifactlerimize bakalım. Maşallah maşallah. Şurayı güzel bir dizelim biz ya. İmparator oldum oğlum. Ben beklemiyordum lan bunu. Charlemagne'in tahtını aldım altıma da. Jacobin hanedanını koyacağız oğlum tabii. Başka neyi koyacağız? Burada iyidir, burada iyidir. Abi benim bayrağım her yerde dalgalansın abi. Her yerde görsün millet. Evet arkadaşlar, nasıl imparator oldum isimli hikayeye hoş geldiniz. Ee, önceki videoda Prusya'dan Almanya'yı kurmuştum. Bu videoda ise Burgonya'dan Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun başına geçtim. Büyük ihtimalle çok yakın bir zaman içerisinde patlarım. Yeni title'lar ortaya koyabiliyorum. Yeni dükalıklar kurabiliyorum. Bohemia'dan para isteyelim biraz. Üstün skill'lerimle zaten imparatorluk üzerinde güç sahibiyim. Ee, fine'ım şu an. Sağlığım yerinde. Konsüle bakalım. Beni seven sevmeyen. Başbakanıma bakalım. Aa tamam. Beni sevmeyen bu herifi başbakanım yapacağım. Çünkü arkamdan hiç çevirmesini istemiyorum. Çok işime yaradın şimdiye kadar Eleanor. Seninle çok insanı katlettik. Çok fazla insan kaçırdık beraber. Çok fazla hook elde ettik. İnsanları şantaja uğrattık. Seninle aramdaki bağ asla bitmeyecek ama seni kovmak zorundayım. Hadi git işine. Tamam, şimdi büyük dükleri yanıma çektim. Hollanda Dükalığı senindir kardeşim. Savaşlara bakalım olası. Bayağı bir savaşabiliriz gibi duruyor. Ama ben savaşçı bir kral değilim. İmparatorluğu en iyi şekilde yöneteceğim. Şurada bağımsızlık kazanan ufak devletleri yok edebiliriz ileride. Ona göre ilerleme sağlarız. Gayet maşallahımız var bence ya. Oğluma oy vereceğim tabii. Oğlum benden sonra başa geçsin.
Tamam ya arkadaşlar, şu an devam edebiliriz. Hayırlı uğurlu olsun imparatorluğumuz. Emperor Ahmedo Kirli. İğrenç bir ismim var gerçekten. otuz yıl önce kendisi sadece bir konttu. Sadece iki savaşla kontluğunu ve dükalığını geliştirdi. Ve şimdi de Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun başına geçti. Kendisi gerçekten muhteşem bir karakter. Tarih sahnesinde adı çok kez duyulacak. Herkesi imparatorluğumuza dahil etmek isteriz şahsen. Evet, güzel. Yeni vassallarımızı aldık. Piedmont falan da aldık. Germany. Germany'yi ben kurmak istiyorum ya. Aklıma attım şu an bu fikri. Toulouse'u mu alacağım? Abi Toulouse'u aldım. Şu an farkında mısınız bilmiyorum ama Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun başında Fransız birisi var arkadaşlar. Daha ne isteyebilirim? Fransa'nın elinden kültür liderliğini de aldım. Prens Wilbert East Franconia'yı geçirmek istiyorlarmış. Kim var bunun başına? Bavyera Kralı var. Bavyera Kralı bayağı güçlüymüş bu arada. Abductlasam ooo çok zormuş. Murder mı direkt? Mecbur murder. Bana karşı gelecek kim varsa hepsini murderlayacağım. Aynı anda iki tane murder yapabiliyorum. Cinayet işleyebiliyorum. Başka kaç tane fraksiyon var bana karşı gelecek? Çok var arkadaşlar. İki tane kaleden tüm imparatorluğa sahip olduk. Oğlum daha ne yapayım lan ben? Oğlum daha yeni başladım ben ya. Başladığım gibi ortaya çıktı lan işin foyası. Allah kahretmesin ya. İyi değilim kardeşim, iyi değilim. Çünkü ülkede herkes isyan çıkarmaya çalışacak. Ben de onlarla ilgilenmek zorunda kaldım. Ben imparator olmak istememiştim. Beni buraya başkaları geçirdi. Deli gibi para harcadım. Niye yaptım bilmiyorum. Deli gibi para kaybedeceğim bundan. Ancak sarayın her şeyini fullledim. Zaten büyük ihtimalle yakın zaman içerisinde beni alacaklar tahttan. Onlar alana kadar var yapacağımı yapayım. Oğlum durun lan. Bak dört ay içinde ultimatom yollayacaklarmış. Bohemia biz seninle müttefiyiz değil mi? Tamam, Bohemia'dan dört bin asker yardıma gelecek. Ee, onun dışında seçim benim oğlum kazanmıyor maalesef. Bir ben oy veriyorum lan oğluma. Oğlum gariban gibi kalmış burada. Oğlum akıllı çocuk işte, seçin ya. Ben bir Fransız olsam da artık uzaklaştık kökenlerimizden ve yeni bir ulus millet kurmalı mıyız diye düşünüyorlar. Evet, kuralım. Arpitan. Ne bu iğrenç bir isim bu ya. Yarı Fransız yarı Alman bir şey kurduk. Beni vaktinde ortadan kaldırmaya çalışan, evet, ultimatum yolluyorlar bana. Savaşın durumuna bakalım. Benim yedi buçuk askerim var. Onların yedi buçuk askeri var. Ha. Abi niye böyle olduk ya? Biz seninle kanka değil miydik bu arada? Sen niye benim savaşıma gelmiyorsun? Bohemia Kralı'na şiir gönderdim. Çok güzel şiir yazıyorum arkadaşlar ben. Kendimi böyle konularda geliştirdim. Savaşmak mı şu an bunlarla asla geliştirmedim. Ee, orduya yeni birini katsak çok güzel olur aslında. Katalım. Param bitecek bu arada. Batacağım birazdan. Benim bu aşık olduğum saraydaki kadın halen çocuk basıyor ya. Ya savaşı her türlü kazanacağım da. Önemli olan hızlı bitmesi. Topraklarımız çok sıkıntıya düşmesin. Çünkü gördüğünüz gibi yeni faksiyonlar kuruldu bana karşı. Çok sayıda insan özgür olmak istiyormuş. on ay sonra da onlar gönderecek. Hepsini ortadan kaldırmaya çalışacağım. Ben de böyle bir karakterim işte. Gerçekten halkını düşünen bir imparatorum ya. Elime sağlık.
Oğlum bak, içeride bir adam var. İçeride bir adam var. Tüm sırları açığa çıkartıyor bak. Ben kimi öldürmek istesem sır olarak açığa çıkıyor bu. Yap. Ortadan kaldırmak istediğim adamı da kaldıramadım zaten. Para istiyorum, ver. O, on dükaya da okeyim artık. O kadar garibanım ki artık. on düka da okey bana. Hmm, bir de çok güzel. Haçlı Seferi düzenlemek istiyorum. Ordunu ver diyorlar bana. Tamam, katılacağız diyelim. Herhangi birini atayamıyorum. Haçlı seferlerinde başarı durumunda kim Haçlı Kralı olsun senin sülalenden diye sordular. Bir şey diyemedim maalesef. Sen niye kaçıyorsun benden ya? Umarım patlamayız. Umarım patlamayız. Patlamıyoruz herhalde, tamam. Çok kıyasaya bir savaş oldu. Bayağı asker kaybettim orada. Savaş çok saçma hallere sürükleniyor. Ne olmuş? Dük Renaud Berenice diye bir kadınla aşıkmış. Ya sıkıntı yok ya, takılsınlar, affettim. Aşka engel olamayız. Benim de benzer bir durum var. İleride derler bana oğlum milleti hapse attın ama sen de aynısını yaptın diye, ben kaldıramam böyle lafları. B F F'im, hayatımın kankası Sancho ölmüş arkadaşlar. Aha, stresleniyorum maalesef. Orduyu geri çekmem lazım buradan. Kaybediyoruz, kaybediyoruz. Bok gibi bir savaşta çok kayıp verdik. Yani yüzde yüz skora ulaşsam bu savaşta çok güzel olur. Şu orduyu yensek güzel bir savaş skoru olabilir belki. Tamam oğlum Kutsal Roma Cermen İmparatoru Heir oldu bu arada. Kale male işgal ediyor bunlar ya. Ne yapıyor oğlum bunlar? Ya beyaz barış yapasım da yok. Ben bu heriflerin hepsini hapse tıkmak istiyorum. Abi savaş bitmiyor ya. Vallahi bu devirde savaşlar bitmiyor abi ya. Evet, gördüğünüz gibi millet haç seferlerine gidiyor. Ben Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nu kurtarmaya çalışıyorum abi. Şey yapalım, iyi anlaşalım abi sizle. Olmaz mı? Bence anlaşabiliriz bu arada. altmış beş oldu, bitmiyor savaş ya. Oğlum yeter be. Devamlı bir yerler işgal ediliyor. Neyse ben de işgal edeyim madem. Tuscany diyor ki ben serbest kalmak istiyorum. Kabul edelim. İtalya zaten bizim değildir. İmparatorluğu dağıtıp bırakacağım tahta en son. Savaş bir bitsin. Yeter. Hadi. Aşkım devamlı bana çocuk basmaya devam ediyor bu arada. Karım basmıyor artık, o basıyor. Eline sağlık. Ama bu kadar çocuk basarsan bunun sonucu pek iyi değil sanki. Ya devlet işleriyle uğraşmaktan eskiden gittiğim gibi ava da gidemiyorum. Davetlere de katılamıyorum. Turnuvalara katılamıyorum. İmparator olmak çok zor iş arkadaşlar. Tepedesiniz ama tepede yalnızsınız, yalnız. Ya anlayamazsınız. Oh tamam, çok güzel. Bana söz geçirmeye çalışan adamların hepsini hapse tıktım. Şöyle bir rahat nefes alabiliriz. İmparatorluğu yönetmeye devam edebiliriz. Ama ben diyorum ki ben şu anlık burada keseyim arkadaşlar. Jakoben Hanedanlığı'nın ilk macerasını gördünüz. Eğer talep olursa seriye devam etmek isterim. Abi ben daha şu an görüyorum. Yani Haçlı Seferi yapa yapa gidip Moldova'ya mı yaptınız ya? Ben bu oyunun mantığı karşısında eğiliyorum ve başka da bir şey demiyorum. Bu bölümü burada sonlandırıyorum. Bu arada Güney Fransa'yı tamamen vassalım yaptım az önce.
E, katılmak istediler. Ben de kıramadım arkadaşlar. Onları da aramıza aldık. Bu gidişle Fransa'yı da vassalım yapacağım herhalde. Çok enteresan yerlere gidiyor oyun. İtalya'dan feragat ettik ama Güney Fransa'yı aldık diyelim. İtalya'yı da vakti gelince tamamen geri alırız hayırlısıyla. Ee, şimdilik fena değiliz. Ben öldüğümde karakter olarak oğlum ne yapar bilemiyorum. Yine de eğlenceli bir oyun oldu. otuz üç yılda buraya geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler, iyi akşamlar, günaydınlar, iyi ikindiler. Hoşça kalın ve görüşmek üzere.